Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün odamı düzenleyeceğim. Ben öncesinde birazcık toparlamıştım ama yine de sizinle böyle paylaşmak istedim, toparlamak istedim sizinle de. O zaman başlayalım hemen. Şöyle bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şuraya koysak. Bugün size Metehan'da eşlik ediyorum. Aşkım. Böyle bir sürü işte. Bunları da koyalım. Şimdi şu kağıdı alalım. Burada durmasın. Şuraya koyalım. Bunu da alalım, buraya koyalım. Şimdi birazcık şuraları da düzenleyelim. Buralarda birazcık dağınık arkadaşlar. Şöyle tokaları koyalım. Toka da kalmadı. Taşlarımızı da koyalım. Kalsın. Evet arkadaşlar. Şöyle bunu da katlayalım, koyalım güzelce. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, birazcık toparlanmaya başladım. Şöyle tarağımızı şuraya koyalım. Bunlar burada dursun. Bir tane kolye var, onu da alalım hemen en alta koyalım. Evet, yavaş yavaş daha güzel olmaya başlıyor odamız. Şöyle yapalım, hem daha tatlı, şirin, güzel durur. Hatta şöyle. Başka ne yapsak? Şunu alalım, bunu asalım buraya. Bu burada durmasın. Şöyle.
Yavaş yavaş daha güzel olmaya başlıyor. Öyle. Şimdi şu oyuncakları da buraya koyalım. Evet arkadaşlar, birazcık videoya ara vermek istiyorum. Hemen gelirim. Evet arkadaşlar, böyle birazcık şeyler kalmıştı. Onları ben topladım. Şimdi oyuncaklarımı yani düzenleyeceğim. Şöyle çıkaralım. Burada bebek oyuncaklarım var. Şöyle. Bunları dökelim şimdi. Şimdi diğerlerini de alalım. Şöyle dikkatlice. Şimdi bunları da böyle peluş oyuncaklarım var içinde böyle. Peluş oyuncaklar, bir de Barbie'ler. Onları da döktük. Bayağı birçok şeyler var yani. Son iki tane kutu kaldı. Onları da yani dökelim. Evet. Bunlar da böyle işte araba, böyle minik parçalar, minik eşyalarım var. Bunları da dökelim. Böyle pipetler de varmış. Pipetleri alalım aralarından. Bunlar var. Şimdi diğerini alalım hemen. Şunlar şöyle kalsın. Burada rengarenk güzel olur. Evet arkadaşlar. Burada da böyle yani top, minik minik böyle bebek, araba, işte böyle toplar var. Bunları da dökelim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki videomda bu oyuncakların hepsini düzenleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.